Bebeklerim gelsin. Al bebeğim, sen nerede böyle simsiyah oldun ya? Gel kızım sen de buraya. Heh. Hadi bakalım. Kıtır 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 yesinler bebekler. Görüşün. Uy. Gelsin gelsin. Hı. Hadi bakalım. Oh, kime baktın? Kime baktın? Al bebeğim, al da ye, hadi. Hadi bakalım. Yesin. Kıtır yesinler, kıtır kıtır yesinler. Hadi bakalım. Kıtır kıtır. Gel gel. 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 Orada mı yiyeceksin? Orada mı yiyeceksin? Ay bebeğim. Yiyelim. Hı. Biz burada yiyelim. Biz burada yiyelim rahat rahat. Oy yesinler. Kıtır kıtır. Kıtır kıtır yesin benim kızım. Al. Al bakalım. Heh. Hadi bakalım.